BBL. BBL denildiği zaman esasında böyle bir yanlış anlaşılma da var. BBL iki anlamada geliyor. Birincisi sizin daha çok yaptığınız.
Ne ama BBL ne? İkinci anlamı ne? Onu merak ettim.
Evet, siz de bunu burada <laughs> öğreniyorsunuz.
<laughs> Ben yeni öğreneceğim işte. İki anlama geldi.
Brazilian But Lift.
Butt lift.
Bu zaten bizim yaptığımız ameliyat. Bu ameliyatlardan birkaç görüntü de buraya koyabiliriz.
<laughs> Reklamlar.
İsmail. <laughs> Evet. Yani bunun esasında hani Türkçesi Brezilya kalçasının daha kavisli olmasından geliyor.
Evet, bravo.
Birinci sebebi bu. İkincisi de bir de BBL denen yüz lazeri diye bir şey var.
Brezilya'nın.
Yüze gençleştirme
Onu ben bilmiyorum.
<laughs> diyormuş gibi.
İlk defa biliyorum. Vallahi bilmiyorum. BBL yüz gençleşmesi ne?
Yüze BBL denince işte, ama bizde genelde yurt dışı hastası olduğu için BBL denildiği zaman direkt Brazilian But Lift diye anlaşılıyor.
Evet.
Ama yurt içinde BBL'de yüz lazeri diye de bir şey var. Bu Brazilian Butt Lift'i ne ile yapıyorsunuz?
Şimdi BBL, Brazilian But Lift, aslında popoyu büyütmeyle birlikte kaldırma işlemi. Uygun, ideal hastada tabii ki. Her hastaya biz BBL yapmamız doğru değil. BBL'i nasıl yapıyoruz? BBL'i karın, bel, sırt bölgesine liposuction yapıyoruz. Karın, bel, sırt bölgesine yaptığımız liposuction'la birlikte topladığımız yağları biriktiriyoruz.
Ya.
Bir kavanozda biriktiriyoruz. Sonrasında bu önemli olan Brazilian Butt Lift'te ince bel ve biraz daha geniş popo. Bu popoyu yapmak için de aynı zamanda ince bel liposuction'da beli incelttiğimiz zaman, bel popo geçişini oluşturduğumuz zaman zaten otomatikman popo relatif olarak bele göre büyümüş oluyor. Ama biz burada belin kesinlikle lazım.
Ama belin de incelmesi lazım burada.
Yani zaten biz beli ve karın bölgesi
Sadece popoyu büyütmek ya da onu bir kavis hale getirmek yetmiyor belki.
tabii ki o zaman zaten yeterince büyüyor.
Belinin kalın olması bir anlamda ifade etmez belki orada.
Hiçbir şekilde o zaman vereceğimiz yağı popoyu büyütmüş oluruz, sadece şekillendirmiş oluruz. O zaman da bel ince olmadığı için popo gerçekten orada büyük olmaz. Relatif olarak büyük olmaz. Biz beli incelttikten sonra bel popo geçişini verdikten sonra genel olarak poponun yan kısımlarında biraz boşluk oluyor. Yani her bayan kendine baktığında o bölgenin yüz yuvarlak olmadığını görür. Birincisi poponun yanlarını yağ enjeksiyonuyla yuvarlaklaştırıyoruz.
Hı hı.
Bel popo geçişini düzenliyoruz. Ve aynı zamanda poponun üst kısmına, lift kısmı yani popoyu kaldırma kısmı da burada devreye giriyor. Poponun üst kısmına verdiğimiz yağ popoyu ileri doğru itiyor. Liposuction'la beli yaptıktan sonraki süreçte bel kavsini oluşturuyor ve popoyu da projeksiyon yaptığımız için, yani ileri doğru çıkıklığını oluşturduğumuz için O kavsi oluşturuyor ve aynı zamanda poponun üst kısmına verdiğimiz yağlar popoyu otomatikman genişleyerek kaldırıyor. Amaç burada popoyu biraz daha kaldırıp şekillendirmek.
Ama esas amaç lifting yani burada.
Amaç lifting, işte olay böyle ama ideal hastada.
Yani sadece bunu şey olarak da görenler var. İşte yağ basıp orayı büyütelim gibi de diyenler var ama öyle değil.
Aynen öyle.
Esasında biraz da yukarı doğru olması lazım.
Evet, biraz daha yukarı olması doğru olması lazım. Biraz daha yüksek görünmesi lazım. Aynı zamanda yaptığımız liposuction'la da bunun belirginleştirmemiz amacımız.
Bunun mesela kalıcılığı ne kadar sürüyor? Bu çünkü ben hani şöyle bir şey biliyorum, işte dolguda mesela dolgu yapıldığı zaman hareket eden kısımlar ya da çok atıyorum yani darbeye maruz kalan ya da dudak dolgusunda konuşmamız gibi.
Aynen.
Dudağa dolgu yaptık, konuşuyoruz, çabuk eriyor.
Yayılıyor. Çabuk geliyor.
Çenedeki dolgu kalıyor ama. Popodaki kalıcılık ne kadar oluyor?
Şimdi şu şekilde verdiğimiz yağın bir kısmı, yani yağ enjeksiyonunda prensip şu. Yağ enjeksiyonunda en az, en fazla, en özür dilerim, en az %50'si zaten eriyor. O yağların bir kısmını biz bir yerden alıyoruz. Yağı vücuttan çıkartıyoruz. Onların beslenmesini bozuyoruz. Yeni bir yerine enjekte ediyoruz. Bunların zaten hiçbirisi hepsi %100 tutmuyor. Bunların bir kısmı vücuda verdikten sonra bir kısmı absorbe oluyor. Vücut bunu emiyor. Çünkü artık beslenemiyor, orada yaşayamıyor.
Hmm.
Ama bazı yağın metabolizması, yani mesela metabolizması zayıf oldu, yavaş olduğu için bunlar küçük şartlar altında da yaşayabildiği için bir kısmı da bunların o ortama adapte oluyor. İşte bu ortama adapte olan kısmın bu ortama adapte olmasını sağlayan ya da destekleyen birçok faktör var. Bunlardan bir tanesi basıya maruz kalmaması lazım. Yani sıkıştırılmaması lazım o bölgede. Mesela popo yaptıktan sonra mutlaka en az 1-1,5 ay hastalarımız BBL yastığı dediğim bacaklardan oturup popoyu yumuşak tutuyoruz.
Hmm.
Yüzüstü yatırıyoruz. Ki poponun altı tabii ki mutlaka veriyoruz.
Her hastaya veriyor musunuz bunu?
Ki popodaki verdiğimiz yağların çoğu o bölgede kalsın, o bölgede tutulsun.
Buna mesela dikkat ederse ne kadar sürede kalıcılığı devam ediyor?
Yani 3 aya kadar ödemiyle birlikte 3 aya kadar bu süreç eriyenler kalanlar az çok belli oluyor.
Kalıyor.
Ve 3 aydan sonra 3-6 ay arasında ödemler de geçtikten sonra bu kendini popo normal şekilde kavuşuyor. Ama biz bunu ne kadar BBL yastığını ne kadar kullandırtıyoruz, korseyi ne kadar kullandırtıyoruz, baskıya maruziyeti ne kadar dikkat etmesi gerekiyor? 1-1,5 ay dikkat etmesi gerekiyor bu duruma.
Evet. Mesela bu eriyen bir şey. Sonuçta yağ enjekte ediyoruz ve eriyor. Bunun yerine mesela silikon kullansak ya da bu silikonların riski diğer...
Silikon dediğimiz protez mi yoksa aquafilling gibi dolgu yöntemleri mi?
Evet, protez. Yok, hayır. Protez olarak silikonlar.
Protez, evet.
Bunların mesela siz yaptığınızda bir şeyini gördünüz mü?
Şimdi şu şekilde, evet, yani problem şu.
Bacağı falan kayıyor diyorlar mesela.
Aynen.
Aşağıya doğru gidiyor diyorlar bir şey.
Şimdi protezde her zaman bir kere biz bir şeyi onarırken, plastik cerrahi prensibinden bahsediyorum. Bir şeyi onarırken kendine benzer dokusuyla onarmaya çalışıyoruz. Popo protezi aslında en iyi sonucu veriyor görsel açıdan.
Yani lifting ya da yükselti açısından, fakat popo bölgesi çok vücudun oturduğumuz bölge. Yani o bütün ağırlığımızı bizim baskının olduğu bölge.
Baskının olduğu bir yer. Evet.
Meme protezi gibi değil ya da herhangi bir yüz protezi gibi değil. Bu baskıya maruziyet sonrası bunlarda kayma var, protezin dışarıya çıkarılması, protezi koyulan yerlerde dikişlerin açılması. Bu tür durumlar çok riskli. Aynı zamanda bunların bakımları da zor. Uzun bir süre o iyileşme dönemine kadar yani BBL'de oturabiliyorsun kısmen BBL yastığıyla ama onlarda oturmak da çok büyük problem oluyor. Adapte olmasında problemler yaşıyoruz ve aynı zamanda oluşan problemlerden sonra da bütün her şey tamamen protezi oluşacak problemde, asimetride o protezi çıkarmamız gerekiyor.
Ya enfeksiyon bir kere enfeksiyon riski yüksek.
Enfeksiyon gelişti. Yüksek değil ama oluştuğu andan itibaren o protezi çıkarmamız gerekiyor.
Yer değiştirme olabilir. Aynen. O da zaten çıkartmak, tekrar tekrar bir ameliyat.
Geri dönüşümsüz. Tekrar bir ameliyat.
Tekrar bir hasta için bir problem.
Bir tarafın protezini çıkardım. Diğer taraf kalacak. Oranın iyileşmesini bekleyecek. Tekrar proteze geçecek. Diğer tarafı da ya çıkaracak. Hastanın bunun psikolojisi ama BBL'de öyle değil. Kalan yağlar yani bir yağ veriyoruz. Bu kısmın bir kısmı şekilleniyor, bir kısmı şekillenmiyor. Ama sonuçta hastanın herhangi bir problem bu süreçten sonra bu riski tolere edebiliyor.
Evet.
Ve bu maliyetin hiç olmazsa en kötü ihtimalle enfeksiyon oluşmadığını göz önünde bulunduruyorum. En kötü ihtimalle çoğu eriyor ve hastaya zarar vermiyor. Protezde ama bu büyük bir risk. O yüzden de BBL daha genç hastalarda sıkı vücutlu, yağ enjeksiyonunda BBL daha güvenli.
Yağ enjeksiyonu daha güvenli.